Oh, sağ ol Fadime kızım, sağ ol.
İyi geldi mi canım benim?
Çok iyi geldi Fadimeciğim. Şaka maka bayağı yorulmuşum ya. Ee, ne de olsa yaşlanıyoruz değil mi?
Ne ilgisi var babacığım? Ha bu okul işi yordu seni.
Okul işi olsun da ben razıyım. Keşke hep böyle yeni yeni okullar açılsa da ben yorulsam.
Tövbe tövbe. Yani babacığım sen de bir şekilsin ha.
Ne oldu yine?
Ne oldusu var mı? Okulun sana ne faydası vardır? Alemin uşağı gidip okuy, sen burada kendini duman ediyorsun.
Öyle deme Fadime. Her açılan okul yeni bir ışık demektir. O ışıklar karanlığı yok eder. Aydınlatır her yanı. Hayatın anlamını, insanı, insan ilişkilerini ve gerekli tüm bilgileri önce okuldan öğreniriz. Onun için mahallemizde açılan bu yeni okuldan dolayı yorulmak hiç umurumda değil Fadime.
İyi diyorsun, hoş diyorsun da, madem okul bu kadar iyiydi, neden sebep böyle beni okutmadılar? Dediler ba, kizler okuması da olur.
Ah ah, ben rahmetli annene kaç defa mektup yazdım. Fadime'yi okutun. Hatta okutmazsanız İstanbul'a gönderin ben okutayım diye. Ama Allah rahmet eylesin hiç tınmadıydı. Sen ilkokulu bitirdikten sonra okumadın değil mi?
Kim dedi pıtırmışım ilkokulu?
Ne? İlkokuldan mı bitirmedin?
Okudum törte kadar, kıtmadım başa kadar.
Ne bu be? Şiir mi?
Demiyorum şiir miyir, duyarım okudum törte kadar, kıtmadım başa kadar.
Kızım bilmece gibi konuşmasana. Yani beşi okumadım, diploma da almadım diyorsun değil mi?
Annesinin tipkisi.
Olmadı, olmadı.
Oldu da, oldu.
Ne oldu?
Ha böyle oldu. Törte kadar gittim de alamadım bir ilkokul diploması.
Alacaksın Fadime. Sana hemen bugünden itibaren bir hoca tutacağım. Ders alıp sınavlara gireceksin. Senden yemekte, ev işiyle hiçbir şey istemiyorum artık.
Ee, yalnız ilkokul diploması mı istiyorsun?
Şimdilik ilkokul diploması. Ama belli mi olur? Bakarsın bir heves gelir. Ortaokul, lise.
Derken üniversite yılları. Ha böyle İstanbul kızları gibi giyiniyorum. Ondan sonra mesleklerden meslek beğen.
Evet evet, hayali bırakalım da gerçeğe bakalım. Şimdi sana hemen bir öğretmen bulalım.
Ha böyle siyah önlük giyip de beyaz yaka takacak mıyım?
Yok be kızım, sana özel ders aldıracağım. Yıl sonunda sınava gireceksin.
Dur bakalım. Öğretmenim kim olacak? Çok merak ediyorum onu.